Ayrıntılarını bizler için paylaştı diyoruz. Ve şimdi de Mart ayına ilişkin TÜİK'in açıkladığı sanayi üretim verisini aylık bazda yüzde yedi nokta bir, yıllıkta ise yüzde ikilik gerilemenin ayrıntılarını konuşacağız. Sanayicilerimize çeviriyoruz kameralarımızı. Öncelikle Plastik Sanayicileri Derneği PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizlerle birlikte. Selçuk Bey, hoş geldiniz. Mart ayında evet keskin bir düşüş olduğunu görüyoruz. Beklentilerin üzerinde bir düşüş geldi sanayi üretimi. Dolayısıyla pandeminin etkisinin hissedilmeye başladığı döneme dair bir veri. Öncelikle veriyi nasıl karşıladınız ve sanayi tarafında sanayi üretiminde toparlanma ne zaman başlar, ne dersiniz?
Hande Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi sanayi üretim e, endeksi Mart ayında aylık bazda yüzde yedi nokta birlik bir değişim e, gösterdi. Açıkçası öncelikle kendi adıma şunu söyleyeyim. Bu beni oldukça şaşırttı. Ben Mart ayı için bu kadar yüksek bir e, kaybı açıkçası düşünmüyordum. Çünkü bunun e, bununla alakalı önlü, öncü göstergeler e, bunu ifade etmiyordu. Buna e, öncü göstergelerden bir P M I'yi söyleyebilirim. P M I e, Mart ayında kırk sekiz nokta birdi. Nisan ayında otuz üç nokta dörde gerilemişti e, bildiğiniz üzere. E, Nisan ayı ile alakalı ben e, daha ciddi bir düşüş öngörüyordum ama Mart'ta bu görece çok daha e, kısa, e, e, daha düşük seviyede kalmasını bekliyordum. Tabii bunun e, biraz ben alt kırılımına da baktım Hande Hanım. E, şunu gördüm alt, alt kırılımda, e, malumunuz olduğu üzere dayanıklı tüketim malları sektöründe e, ciddi duruşlar yaşandı. Burada otomotiv başta olmak üzere. Oradaki değişim ise aylık bazda neredeyse yüzde on bir nokta sekiz on ikilere e, bulan seviyelerde. Neden bunu beklemiyordum? E, bir de onu söyleyecek olursak e, ihracat rakamları da bunu e, Mart ayında açıkçası bu seviyede bir değişimi e, göstermiyordu. Nisan'da evet e, Türkiye'nin aylık bazda ihracatının yüzde kırk altı kırk yedi seviyelerinde sanayi üretiminin azaldığını görmekle beraber Mart ayında rakamlar e, görece çok azdı buna e, göre. Sanırım bunun e, kaynağı e, şöyle yorumlamak lazım. Mart ayını ikiye, e, iki bölüme ayırıp değerlendirmek gerekebilir. İlk yarısı ve ikinci yarısı. Buradaki e, ikinci yarıda e, ciddi duruşlar, e, ciddi kayıplar e, söz konusu olduğu görülüyor. Pandeminin ülkemizde de e, malumunuz on on bir Mart gibi diyebilirsek başlangıç hikayesine. E, ama yılın e, bunun öncesindeki dönemine de baktığımızda e, aslında Ocak ve Şubat ayları ülkemizde e, yıllık değişim bakımından e, yüzde yedi nokta yedi, yüzde sekiz buçuk sırasıyla e, olumlu bir seyir e, göstermişti. Aylık bazda da e, yine e, Ocak ayında eksi sıfır nokta üç, Şubat'ta da bir nokta dokuz rakamlarını görmüştük. Burada dediğim gibi dayanıklı tüketim mallarında çok büyük bir kayıp varken e, e, hakeza yine sermaye mallarında, e, yani burada sermaye malları dediğimiz tüm e, ticari akaryakıt, e, burada alet, edevat, ırdavat, e, kimyasal malzemeler gibi daha da büyük yüzde on dört buçukluk bir kayıp var. E, ben kendi sektörümle ilgili e, bir rakamda ifade etmek istiyorum. Burada e, sanayi üretim endeksinin Mart ayında e, kauçuk ve plastik sektörünün özelinde yüzde dört nokta üç bir daralma var. Biz bunu da şöyle okuduk e, sektör olarak, değerlendirmemiz şu. E, tabii şeye göre ülke ülke sanayinin e, kaybına göre çok çok az. E, sebebi e, plastik sektörünün çok fazla sektöre aramalı e, üretmesinin e, verdiği bir avantaj sanırım. Kaybı daha az oldu. E, Nisan ayını konuşmak lazım. Belki oraya e, orayı da şimdiden değerlendirmek gerekebilir. Nisan ayında da bu e, ne olacak önümüzdeki süreçte anlamak adına. Nisan ayında da bu düşüşün e, bunun biraz daha üzerinde gerçekleşeceğini e, kendi adıma umuyorum. Ama Mayıs'la beraber de e, ciddi bir toparlanma e, göreceğiz diye de e, bekliyorum. E, bu noktada e, P M I'ları evet dikkate alabiliriz. Bunlar öncü göstergeler oluyor. E, burada e, ben bir şey daha çıkardım. Türkiye'nin ihracat pazarlarındaki P M I'lardaki değişime de baktım. E, buna da e, ihracat iklim endeksi diyorlar. E, bunu e, ülkemizin yapmış olduğu ihracatın pazarlara göre oransal olarak o pazarlardaki P M I endekslerini alarak hesaplandığı bir e, endeks de söz konusu. Burada Mart ayında otuz beş nokta yedi olan endeksin Nisan'da on dokuz nokta bire, hani benim e, hiç görmediğim, duymadığım bir rakam. E, bizim ihracat pazarlarımızda bir e, talepte geriye geliş söz konusu olacağını e, yorumlanmış, e, gerçekleşmiş e, veriler olarak değerlendirebiliriz. Bu e, yine bizim yaşadığımız Nisan ayındaki gerçeklikle de örtüşüyor. E, dediğim gibi toparlanma hızlı olacaktır bundan sonrasında. Bu kayıplar e, büyük bir kısmı telafi edilecektir. E, bir de şuna değinmek istiyorum. Tabii bu süreç içerisinde sanayicimiz oldukça yorgun düştü. Ee, bir takım, e, az önce Nail Bey de dile getirdi, bir takım tedbirler, bir takım destekler söz konusu. E, bunlar e, genel, genelde e, işte K G F ile beraber likidi de e, sıcak para e, finansman desteği.
Evet.
Ama şunu da e, ben sanayicimiz adına, e, ben de bir sanayici olarak dile getirmek istiyorum. Evet, bunlar e, şu an için ihtiyaç duyduğumuz e, kaynaklar. Bunun yanında e, işte iş görememezliğin sürecinde, e, işte bu süreçte iş göremezlikle ilgili de destekler. Ama e, K G F'ler, otuz altı aylık K G F'leri e, sanayicilerimiz alıyor, uygun şartlarda kullanıyor. Yalnız bu e, bilançoların pasif tarafında e, bizim kay, e, öz kaynak kaynak dengemizde e, olumsuz bir e, seyir de önümüzdeki süreçte e, gösterecek, yaratacak. Bilançoları iyi okumak lazım. Çünkü bunlar buradaki elde edilen kaynaklar doğal olarak e, işte iş, e, iş gücünün maliyeti de dahil e, tesislerin düşen verimliliğinin yarattığı maliyetlere e, yönlendiriliyor diyebiliriz. E, bunun da faturasını sanayicimiz e, önümüzdeki süreçte e, yine ödeyecektir. Yatırım yapma kabiliyeti biraz daha azalacaktır. Bu süreçte e, yine sanayicimizin mağdur olduğu e, birkaç hususu da e, dile getirmek istiyorum. E, tabii düşen kapasite kullanım oranlarının yanında e, üretim e, üretimi gerçekleştirmek üzere katlanılan maliyetler de artıyor. Çok doğal, kovid on dokuzun yarattığı e, etkide sağlıkla alakalı bir takım tedbirler alıyoruz. E, bunlar e, araçlarımızı iki katına çıkarıyoruz çünkü e, mesafeleri açıyoruz. E, içeride tesislerimizde bir, bir takım güvenlik önlemleri alıyoruz. Bunların hepsi birer maliyet. Ha, ülkemizin gerçekliğinin de farkındayız. Ee, az önce yine dediğim gibi Berat Bey ile Nail Bey e, görüşmelerinden, e, D İ K'in görüşmelerinde bizim de aldığımız, e, benim de anladığım şu ki, evet, ülkenin kaynakları dahilinde e, bir takım destekler verilme çabasında. Evet, bunları görüyoruz ama sanayicimizin de eli taşın e, tam olarak altında diyebiliriz. E, buradan da bu taşın altında elimiz kolay çıkmayacak, <laughs> kolay kalkmayacak.
Evet, özellikle evet. Sanayicilerin bu dönem eli taşın altında diyorsunuz. Bu yönde başta Kredi Garanti Fonu olmak üzere destekleri finansman açısından ne kadar değerli olduğunu vurguladınız Sayın Gülsün. Ben şimdi bu noktada sanayi konuşacağız. Özellikle tekstil ve madencilik endüstrisinin üretim üslerinden Denizli'ye gideceğiz. Denizli Sanayi ve e, Odası Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci bizlerle birlikte. Müjdat Bey, hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hoş Hande Hanım, diliyorum.
Önce Türkiye Sanayi Üretim Teşekkür ederim efendim. Öncelikle Türkiye Genel Sanayi Üretim verisine baktığımızda aylıkta yüzde yedi, yıllıkta ise yüzde ikilik bir düşüş kaydetti. Gerek Türkiye gerek Denizli çerçevesinde nasıl değerlendiriyorsunuz ve toparlanma sizce ne zaman başlayacaktır sanayide?
Allah Hande Hanım, esasında e, çok iyi gidiyorduk. Yani, e, yani bir yerde Ocak'ta, Şubat'ta e, rakamlarımız çok iyiydi ve yükselme trendi içerisindeydi. Biz sanayiciler mutluyduk. Yani e, siparişlerimiz çok iyiydi, üretimlerimiz çok iyiydi ve dolayısıyla gerçekten yani mutlu bir e, yıl geçireceğimizin de yani e, yaşantısı içerisindeydik. Ama ne, ne var ki e, bu kovid on dokuzun e, bizimle tanışmasından sonra işlerimiz ters gitti. E, ve tabii ki Mart'tan itibaren de sanayide işler hiç iyi gitmedi. Ama ben e, yani bir yerde bu rakamı her şeyden önce yani aylık yüzde yedi düşmüş olmasını her şeyden önce yani e, çok büyük buldum. Çünkü biz Mart'ın e, neresinden onundan on birine kadar zaten siparişlerimizi ve bağlantılarımızı almış ve çalışıyor idik. Ve dolayısıyla tabii Mart ayı e, bu nedenle düşük geçti. Fakat esasında tabii ki Mart'ın akabinde gelecek olan, sizin de sorunuz o merkezde, Nisan ayında zannederim yani bugüne kadar Türkiye'de sanayinin yaşamadığı bir tersliği yaşayacağız. Çok dipleyecek yani sanayi. Çünkü e, üretimlerimiz ve fabrikalarımızın çalışması ve e, kapasitelerimizi kullanma oranlarımız Nisan ayında gerçekten çok e, kötü. Dolayısıyla Mart ayındaki bu rakamı Nisan ayında da bulamayacağız. Ama Nisan'ın e, sonlarına doğru ben e, Mayıs ayında her şeyden önce yani bir toparlanma bekliyorum. Çünkü e, biz Denizli olarak özellikle bir ihracat kentiyiz. Satışlarımız özellikle yurt dışına. Yurt dışına yaptığımız bu satışlarımız her şeyden önce tabii ki yurt dışındaki müşterilerimizin de hayata başlamalarıyla e, başlayacak. Dolayısıyla son günlerde özellikle hepimiz de izliyoruz. Gerek Fransa, gerek Almanya, İngiltere, yani bu ülkelerde hayat başladı. Yavaş yavaş da olsa işletmeler, hatta mağazalar açılmaya başladı. Dolayısıyla oralardan siparişler almaya başladı. Fakat ne var ki hemen bu bir çırpıda bizi bir yerden alıp bir yere götürmeyecek. Çünkü daha önceden göndermiş olduğumuz her üründe onların da bir stokları var. O stoklar işletmelerinde, fabrikalarında bulunuyor. Onların da tüketilmesiyle Mayıs'ın ikinci yarısından itibaren Haziran'da eğer şartlarımız böyle giderse ben toparlanmanın Haziran ayında görüneceğini düşünüyorum. Yani Nisan ayında dipledikten sonra Mayıs ayında biraz bunun e, kalkışını göreceğiz. Fakat Haziran ayında eğer şartlarımız en azından bu noktada gider, ikinci, üçüncü salgın dedikleri, e, dalgalanma dedikleri olayları yaşamazsa Türkiye, yaşamazsa Avrupa, bu noktadan biraz daha rahat bir dönemin içinde olacağımızı şahsen düşünüyorum.
Sayın Keçeci, özellikle Mayıs'ta toparlanma ama ihracat anlamında da gerçek e, yükseliş Haziran'da başlayacaktır dediniz. Şunu da sorayım, özellikle pandemiyi daha az hasarla e, geçiren Kuzey Avrupa ülkeleri genel itibariyle pazar payı olarak da bizim ihracatımızın yüzde elli biri A B pazarına oluyor. Kuzey Avrupa ülkelerinden siparişler gelmeye başladı mı, ne kadarlık bir oranda?
Vallahi esasında yalnız Kuzey Avrupa'dan değil, yani e, e, Orta Avrupa'dan da bize tekstilde özellikle siparişlerimiz gelmeye başladı. Ama bu siparişler biraz önce de ifade ettiğim gibi hemen bizi bir, bir yerden bir yere götürecek kapasitede olan siparişler değil. Bizi en azından harekete geçiren, bizi en azından Evet, arkası gelecek diye düşündüğümüz siparişler durumunda. Ben tabii ki öncelikle Kuzey Avrupa'dan gelen siparişler, olumlu siparişler. Kuzey Avrupa'dan gelenler ama bunlar esa-, esasında özellikle kapasiteleri çok dolduran ürünler değil. Özellikle bizim beklentimiz İtalya, Fransa, Almanya ve İngiltere'den. Özellikle bu Orta Avrupa'dan gelecek olan siparişler bizi doldurur. Onun için bu ülkelerdeki mağazaların açılması, bu ülkelerdeki hareketin canlanması, hayatın yeniden geri dönmesi bizi canlandıracaktır. Diğer taraftan metal sektöründe de hakeza öyle. Metal sektöründe de özellikle yani burada bakır ve kablo sektörü özellikli bir sektör Denizli'de, yani bizim merkezimizde. Yani onlar da özellikle e, kapasitelerini e, doldurdukları için, e, yoğun bir şekilde alımlarını son zamanlarda yaptıkları için yeni başladıkları üretime ancak Mayıs ayının ikinci yarısında verdikleri siparişlerle Haziran ayında bizim işletmelerimizi ihracat bazında harekete geçirecektir diye düşünüyorum. Çünkü iç pazarda büyük hareketlenmemiz yok. Gerçi otomobil fabrikalarımız, yani büyük e, beyaz eşya fabrikalarımız çalışmaya başladıklarını ifade etseler de onların da geride kalmış olan stokları bir müddet piyasayı idare edecektir.
Evet.
Onun için üretime etkileyecek, kapasite doldurmasıyla ilgili etkileyecek olaylarımız ancak Mayıs ayında başlayacaktır. Zannederim yani İstanbul Sanayi Odası'nın P M I testinin de biz gelecek aydan itibaren bu otuz dörtlerden tekrar yükseleceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aynı soruyu ben Selçuk Bey'e de yöneltmek istiyorum. Selçuk Bey, plastik sanayi özelinde A B pazarından siparişler gelmeye başladı mı? İhracattaki tabloyu siz nasıl görüyorsunuz Sayın Gülsün?
Evet Hande Hanım, e, ihracatta e, yavaş yavaş e, kımıldanma diyelim e, başladı diyebiliriz. Öz, yani bunu Avrupa'nın geneline yayıyorum. E, ben yine sektörden e, dostlarımızdan duyduğum, yani bu şu an Avrupa'da en yoğun yaşandığı İspanya, İtalya gibi, Fransa gibi ülke, ülkeleri düşünecek olursak e, İtalya'dan, Fransa'dan, hakeza Orta ve Kuzey Avrupa'dan siparişler geliyor. E, bu ihracattaki de Nisan'da dip yapan e, ihracat rakamlarının da Mayıs ve Haziran'la beraber e, kalkışa geçeceğini düşünüyorum. Burada Mayıs'ın bir e, tabii özel bir durumu da var. Mayıs ayında çalışma günü, evet çalışmaya engel olmasa da normal çalışma günü bayram tatilleriyle beraber hem e, resmi hem dini bayramlar o neredeyse on altı gün, ayın yarısı e, tatil gibi bir durum söz konusu. Bu da e, kapasite kullanımlarını etkiliyor. E, elde edilecek sonuçlarda da e, olumsuz bir e, tablo ortaya çıkarabilir. Plastik sektörünü aslında başında da ifade etmiştim. E, sanayi üretim endeksi içinde değerlendirdiğimizde E, nispeten görece diğerlerine göre çok az bir kaybı vardı. Bu da e, tüm aramalı e, aramalı e, kullanılan alanlara da ürün tedarik etmesiydi. Aynı zamanda plastik e, eşya, plastik mamuller e, de ihracatta e, önemli bir yer tutuyor Türkiye'nin ihracatında. Direkt ihracatı yaklaşık altı milyar dolardı geçtiğimiz yıl. E, ben bu rakamların e, belki yüzde on Heh, e, bu rakamların belki sene sonu itibariyle iyimser olarak değerlendirdiğimizde yüzde on gibi bir ihracatta gerileme olacağını, A B pazarındaki kayıpların da bu yaşadığımız son iki üç aydaki kayıpların da büyük oranda telafi edilebileceğini söyleyebilirim.
Sayın Gülsün, bir cümleyle toparlayabilir miyiz? Bir cümleyle toparlayabilir Çok teşekkür ediyorum ben de değerli katkılarınızı bizlerle paylaştığınız için. PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün ve Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci ediyor ve